Bugün size çıkmayı deneyeceğim. Evet, hepinizi özlediğim bir videosu ama abone olursanız sevinirim öyle. Aa, o sürekli geliyor. Hop, benim arabaya oturdum. Tamam ya da bu bölüm diğer bölümde çekelim. Bu ne olduğunu merak ediyorsanız. Uçurma var. Bu da uçabiliyor. Hadi uç. Uç, uçur, uçur, uçur. Öyle ben de araç bulmaya gittim. Şey araçlar olur ya gelip uçabilsin diye. Onlar da hiçbir yerde olmaz mı? Biz de onları arayacağız. Burası nasıl lan? Oha, sen çok güzel bir yer yapmışlar. Arkadaşlar, bir de bu oyun Roblox en iyi oyunlarındaymış. İkinci oyunu. Ondan buldum. Kardeşimiz demiş. Ulan ben buradan nasıl geldim? Tabii ki de bakın böyle çıkacaksınız. Bunu her zaman bilmeniz lazım. Çıkışta ve girişi bulamazsınız. Çok iyi değil mi? Aa, şu kaydırağı varmış. Koş koş. Orada mı girişim? Oradasın. Yalan. Şimdi gidelim. Bizetler için yapıldı. Arkadaşlar bir de benim arkadaşlar geldi. Oh, ben bu kadar olacağını düşünmemiştim. Oha, çok güzelmiş lan. Arkadaşlar bir de benim canlı yanımı görmek istiyorsanız beni 50 aboneye ulaştırırsınız değil mi? İstemiyorsanız 50 aboneye ulaştırmayı sizin kararınızdır. Yani tırmanalım, ben şuradan kalmayı çok istiyorum ya.
Orada biraz daha. 1 2 3 Bismillah. Ben bu kadar oğlum kafam yere yapıştı lan. Tamam sorun değil. Ulan neyi sorun değil.
Lan. Gel oyun oynayacağız.
Evet arkadaşlar gidelim.
İpek.
Videomuz bu kadardı.